Ab-ı hayat. Diğer adıyla, dirilik suyu. Ayrıca ab-ı hayvan, ab-ı Hızır, ab-ı Cavidani, ab-ı Zindegi, ab-ı İskender, ab-ı Cüvan ve aynü'l hayat da denilmektedir. Bazı rivayetlerde bu suyu, karanlıklar ülkesinde rastlayarak içen Hızır ile İlyas aleyhisselamdır. Hızır aleyhisselamın ruhu, bazı velilere feyz vermiştir. Öldükten sonra, ruhu insan şeklinde görünüp, gariplere ve darda kalıp sıkıntıya düşenlere yardım etmektedir. Ab-ı hayatın kaynağı karanlıklar içindedir ve nerede olduğu bilinmemektedir. Hızır aleyhisselamın teyzesinin oğlu olan İskender-i Zülkarneyn de bu suyu karanlıklar ülkesinde aramış, fakat bulup kavuşamamıştır. Dünya tarihinde üç İskender'e rastlanmaktadır. Bunlardan birincisi İskender-i Zülkarneyn olup peygamber veya veli olduğu bilinmektedir. Yafes'in soyundan olan bu zat, Yemen'de yaşayan Münzir İskender ile Aristo'nun talebesi olan Makedonyalı İskender'den önce yaşamıştır. İbrahim aleyhisselamla birlikte hac etmiş, Hızır'ı kumandan yapmış ve dünyayı şirk ehlinden temizlemiştir. İslami kaynaklarda, canlılık veren ve diriliğe sebep olan başka bir sudan da bahsedilmektedir. Musa aleyhisselam genç arkadaşı Yuşa aleyhisselam ile birlikte Hızır aleyhisselamı, iki denizin kavuştuğu yerde aramaya gitmiştir. Hızır'ı bulmasına alamet olarak da Allahü Teala ona, zembil içine tuzlanmış bir balık koymasını ve balığın canlanıp denize aktığı yerde o zatı bulacağını bildirmiştir. Bunun üzerine yolculuğa çıkmışlar, iki denizin birleştiği mevkide konaklamışlar ve dinlenmek için başlarını yere koyup uzanmışlardır. Bu anda sepetteki balık canlanıp bir yol bulup, denize gitmiştir. Bir rivayette Yuşa aleyhisselamın abdest suyundan damlayan sular bu canlanmaya sebep olmuştur. Yuşa aleyhisselam bunu unutmuş, tekrar yolculuğa başlamışlar, daha sonra hatırlayınca geriye dönerek konakladıkları yerde Hazreti Hızır'ı bulmuşlardır. Artık Hazreti Musa ile Hızır aleyhisselamın arkadaşlığı başlamıştır. Hızır aleyhisselam, Hazreti Musa'ya Allahü Teala'nın kendisine bir ilim verdiğini, bunu onun bilmediğini, Musa aleyhisselam'daki bilgileri de kendisinin bilmediğini ve sabır etmesini söylemiştir. Hızır aleyhisselam'daki bu ilim ledünni bilgidir. Bu sebeple tasavvuf ehlinin ıstılahında Hızır bastı kalp, yani kalp genişliğinden kinaye olduğu için ab-ı hayat da ilmi ledün yerinde kullanılmıştır. Bunun için bir mürşidin yani rehberin sözleri ve nasihatleri insanları hak yola çağırmada mühim rol oynar. Böylece ölü kalpler dirilmiş olur. Velilerin batınları yani kalpleri de ab-ı hayattır. Bunlardan bir damla nasibi olan ebedi hayatı bulmuş ve saadete kavuşmuş olur.
Bundan başka olarak, yine tarikat ehline göre, hakiki aşk ve gerçek sevgi de ab-ı hayattır. Çünkü kalpler aşkla dirilmiş ve hakka yönelmişlerdir. Şairlere göre ise, sevgilinin ağzından çıkan sözler de ab-ı hayatı andırır. Bu sözler, tıpkı mutasavvıflardaki gibi, ister mecazi, gerçek olmayan, ister hakiki aşkta olsun, saf, nazik ve latiftir. Aşık bu sözlerle dirilir. Coğrafyada da ab-ı hayata yer verilmiştir. Bu durumda, Katip Çelebi ve Ebülfida'ya göre İbn Battuta Çin'deki buzun veya Puzine çayı için ab-ı hayat veya aynül hayat demektedir. Bu çayın kaynağı Pekin şehri yakınlarındaki Büzüne, Maymun veya Kurt Dağı'dır.